Ay sabah olmuş bugün. Parkura gideceğiz. Şöyle bir elimi yüzümü yıkayayım. Çık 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 çık. Şuradan da diş fırçamı alayım. Ay duşa girdim. Şimdi fırçalayayım. Fırçala fırçala fırçala. Çünkü ben Ece. Hadi bakalım. Saçımızı yapalım. Bugün serbest gidiyorduk. Evet, saçımızı da tarayalım. Ve oldu. Hemen şöyle annemin yaptığı yemeklerden bir tane alayım. Burada da hiç annemin yaptığı yemekler yok ki ya. Heh, burada annemin yaptığı takı var. Heh. Kapıyı düşüyor. Ay bitti. Açalım. Kapatalım. Azıcık daha kalmış. Ay ben niye böyle yürüyerek gidiyorum ya? Benim şurada bisikletim vardı. Heh. Aldım, gidelim, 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 gidelim. Hava da maazallah kararmaya başladı. Hemen bırakayım. Heh. Otobüs şurada olacaktı. Herhalde burada oldu çünkü orası yol. Oh, oh. Hadi bakalım gidelim. Vay vay, yuhu. Aa, işte geldik. Ama neyse burası hobi zaten. Yani başka bir yer olacak değil ya. Hadi şuradan yardıralım. Aa, zaten yol buradan mı? Ama bana nasıl bir terör? Abi ya.
Otobüsü ben kullandım. Konum da buraya gösteriyor. Şaka şaka, ben yanlış yere gittim. Balon, balon gitme. Balon, balon gitme. Aa! Balon patladı. Ayaklarım çok acıdı. Neyse ki düşmedim. Aşağıda kusmak var. Araya sakın ama sakın düşmeyeceğim. Düşersem mahvolurum. Tamam, o kadar geldik. Sıra burada. Tamam, düşmedim. Whee. Tamam tamam. Dur. Ya ben mal gibi. Ay pardon. Koş koş. Lan. Lan ben niye zombi oldum? Zombi beni ısırdı. Lan. Ha, zombi oldu. Ben buradan nasıl zıplayacağım? Oh, oh şükürler olsun. Ay ben az önce nasıl zombi oldum ya? Ay kolum çıkıyordu. Bismillah. Korktum ha. Arkamızdan zombi geliyor. Bayağı az önceki şey. Zombi ilacını almış bana veriyor. Bismillah. Zombi olmak istemiyorum. Hani, ha bak şuradaki. Onun elinde ne var öyle? Zortingen oldu lan. Dur, efsaneye ben de katılacağım. Efsaneye katılmak istiyorum. Efsane.
Lan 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 yere zombi etti beni, Allah belası. Zombi ilacıymış bu. Lan seni buraya kim getirdi? Ha, gene zombi oldum. Allah. Durunca gene kolum çıkacak ya Rabbi. Aa, çıktı. Kalam. Lan yüzümüz de mi değişti? Oh yok. Bir daha ısırırsan beni var ya. Seni karşımda bulamam. Ya daha çıkamıyorum ya. At kendimi. Atacağım kendimi, çok yemişim. Beni demek ki o yapmış. Ay daha buradan çıkamıyorum. İnşallah bir gün seni o palyaço yer. Bitirir seni. Beni de zombi yaptı. Zombi ilacı o. Aha. Sakın buraya gelme. Sakın, burada zombi ilacı var. Ama gerçekten yalan mı ya? Aha bak şurada. Gelme. Gelme. Ne olursun ki gelme. Gelme. Aa, kendisi de zombiymiş. Zor beni ısırsa ben buradan çok kolay geçerim. Beni ısırsana. Hah. Çok teşekkürler. Lan! Lan bismillahirrahmanirrahim. Bana ne yaptı lan bu? Lan ben küçücük kaldım lan orada. Beni ısır. Lan! Aa, onu ısırdı. O da birazdan beni ısırır. Çıkamıyor ben şuradan ya. Aa, çok kolay yöntem. O bizi götürüyor. Ha. Lan Allah'ın belası. Vallahi ben kendi başıma gidiyorum abi. Bizi buradan götürdüğümüz. Hadi kaçalım. Zor.
Zor beni göremedi. Zaten ya. Bay bay, ben gider. Erdim lan testereler. Kesildi. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Zombi makinesi gene bizi ısırdı. Yine benim kolum çıkıyor. Allah'ım sen kaç ne olur. Beni yaptı sen de yapmasın. Acaba şurada checkpoint olduktan sonra öleyim mi? Ah şükürler olsun kaçtım ondan. Şükürler olsun kaçtım ondan. Checkpoint nerede? Heh, checkpoint aldım. Allah'ım. Benim peşimde oldukça ben gidemem ki. Lan. Ben niye uçtum lan? Tamam. Artık hızlı koşma gücüm var. Bismillahirrahmanirrahim. Lan bir de karşıma sen çıktın Allah'ın belası. Ben nasıl gideceğim? Ben nasıl gideceğim? Atlayamadım. Atla. Lan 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 lan. Korktum korktum. Vallahi de billahi de korktum senden lan. Lan ben bu ana kadar geçemiyorum. <laughs> Hayır gelme. Gelme. Sen beni ne olur zombi yapma Allah'ım. Ne olur beni zombi yapma. Ah beni görmedi. Keşke beni kavanoza alsaydı ya. Marakin ölmüş ya. Ama benim de keşke öyle hızlı koşma gücüm olsa ama benim öyle hızlı koşma gücüm yok ki. Atla. Ya niye atlamıyorsun? Şuradan dön. Ya benim kavanoza alın lütfen. Aha öldü mü? Hadi. Beni kavanoza al ne olur. Ya. Zor bu taraftan gideceğim. Beni yakalayamayacağım. Bu taraftan gitsem acaba yakalayamam. Oha yakalayamadım. Ben de şuradan atlayayım gideyim.
Bir yerde atlayacağım. Tabi nerede? Ha, şurada. Ters taraftan atlayacağım. Atla. Ha, kendisi getiriyor zaten. Ay, kendimle gurur duydum, yemin ederim onu geçtiğim için. Şeyi. Palyaçoyu, palyaço kafalı. Lan içimde çok kötü bir his var. Ha. Ama gerçeği buraya gelir mi acaba? Hadi çık. Çık o böldir midir, bildir midir, nedir? Gelsin. Gelmesin. Dur bakalım. Tamam şimdi bir şey. <laughs> Hala kovalıyor. Lan duvarın içini görüyorum. Ay gözüme taş kaçtı. Ay ay ay. Tamam ineyim mi? İneyim mi? Aa, hızlandım. Hiçbir yok. Hızlansa bile hızlanmıyor. Tamam. Ben sesi kapatayım ya. Çok hoşuma gitti lan. Oha. Çiviler. Ay. Kafamı deldiler. Lanetli ülke. Yani siz geçin çiviler. Sonra ben geçerim. Oh, tam zamanında baltalar. Baltalar da mantalar da mantalar da balta. Kaç saniye? Kaç kaç kaç. Gel. Geldi. Checkpoint alamadım hala. Ne yapayım? Şimdi bana hiçbir şey söyleme çünkü ben onları algılamıyorum.
Az önce şuradaki şey mi hareket etti? Yo ağrımıyor. Ya benim nerem ağrıyor? Lan! Ha, yüzümden yüzüm çok acı. Lan yüzüm kızarmış. Ya Robux'umla bir saç alamadım kendime. Bir saç, bir de kol ısıtıcı, bir de bir tane daha kıyafet alacaktım. 400 Robux'a hepsini premium'a verdim. Ama premium da çok işime yaradı. Ana! Lan zihnimi mi okudunuz? Zihnim okuldu. Geçebiliyorum. Artık hızlıca bir şekilde geçebilir misin lütfen? Lan bak hareket ediyor. Heh, teşekkürler. <gasps> Oha! <laughs> Görmedim lan. Abi benim kafam büzülmüş. Nige nige nige. Buradan öldüremezsin ki. Ama çok yavaş geçiyoruz. Ya benim telefonda niye bozuk bozuk oynuyor? Oraya kadar gelmiyor değil mi? Cık, gelmiyor. Heh, gidiyor bak. Vay vay kayakçı, kayakçının küreği. Keder yüreği. Dan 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 dan. <gasps> Gelme ne olur. Aa, anam, nım nım. Ya burası niye bu kadar kolay? Artık geçer misin? Teşekkür ederim. Heh, ben de seninle geçeyim. Hepsini tek de yapacağım. Heh. Ay hayır. Buralar çok zor. Checkpoint aldım değil mi? Görmedim ama. Ah, aldım. Ben bir noob değilim. Ben bir noob değilim. Allah'ım inşallah zombi gelmez de gene beni zombi etmez. Allah'ım bir beni küçülttü, bir beni zombi yaptı, bir beni çekti.
Oh, şükürler olsun. Burası K. Ya benim hep bu bacaklarım ama ne yapayım? Bacaklarımdan vazgeçemiyorum. Çok güzeller. Ya buraya bir geçemiyorum ki ya. <sighs> Sakin ol. Hiç konuşma. Sakin. Oh ya, bizi buraya kim getirdi? Ben getirdim. Ay ha. Atla. Ben bu işlere çok kötüyüm. Ama evet, bugün kolay geldi. Brookhaven'daki gibi arkamda alevler fışkırıyor. Ya sallandığını görüyoruz. Çünkü lavlar yükseliyor ha. Ama lavlar benim o tarafta değil, zor. Ay ay ay, düşüyordum. Ay birazcık daha şurada. Vii. Vii. Hadi son. Son 1, 2, 3. Ya da artık bitsin ya. Aa, burada da zıplama alıyoruz galiba. Aynen. Bakayım. Aa, çok güzel zıplıyoruz lan. Lan lavlar mı yükseliyor? Allah yükseliyor. Hii. Keşke ellerim havada olmasaydı. <laughs> Adam ne den den den. Fış fış eder yürek. Ha şuradan da.
Dur. Hoppa, geldim. Buradan gene koşma mı alacağız? Evet. Seninkine çok başka bir koşma. Ve benim düş. Lan! Atamda dolmaz. Yerlerde, göklerde, ateşli havalarda gidiyorum, çok sıcak. Neyse ki buz yerliyim. Ya geçemiyor ya. Ben bu işlerde çok kötüyüm arkadaşlar. Çok. Vii, hoş şükürler olsun. Vii. Kendime bir işlik çaktım. Senin. İşte. Allah'ım, zombi yetmedi bu mu geldi? Hayır, orada duracaktım. <laughs> Gerizekalı kafa. Ben bir gerizekalı. Oha lan, gerizekalıyım deyince niye gitti? <gasps> Lan ben bir malım, ortasına atlayacaktım. <laughs> Dur. Ben bir malım. Ben bir gerizekalıyım. Ben bir malım. Atla. Aferin bana. Biz aynı yere mi geldik? Ya. Burası neresi? Bismillah. <laughs> Ses açacağım. Lan. <laughs> Ana, ben burayı biliyorum. Burası küçükçe büyülüyor veya küçülüyordu. Ama zıplayamadım. Hayır hayır, biz büyülüyordu. Sonra küçülüyordu. Ödüm koparttı.
Ha, burası küçülük. De ben şurada ölmesem çok güzel olacak. Bir kere de tekte geçeyim her şeyi ya. Bir kere de tekte geçeyim. Aa, buraya geçtim. Aa, buraya da geçtim. Aa, buraya da geçtim. Burayı da geçtim. Lan bu ne? Ay yemin ederim başım döndü ya. Zorluyor gibi bu. Arkamızdan beyaz kapı açıldı. Acaba diğer dünyaya mı gideceğiz? Bu ne lan? Lan şuradan gidiliyor mu? Yok. Ay şuradan, şuradan veya şuradan. Tabii ki de şu yolu seç. Lan bir sürü kapı var. Kimse akıl etmeye, yandan geçmeyi beceremiyor. Ana ama bize yol buradan gösteriyor. Dur sesi kapatayım. Kapı açılmadı. Bakalım. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bye bye.